İş sağlığı ve güvenliği mevzuatı ile ilgili bilgiler. Konu başlıkları: bir. İş sağlığı ve güvenliği. iki. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatı. üç. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu. birinci bölüm Amaç, Kapsam ve Tanımlar. ikinci bölüm İşveren ile çalışanların görev, yetki ve yükümlülükleri. üçüncü bölüm Konsey, Kurul, Koordinasyon. dördüncü bölüm Teftiş ve İdari Yaptırımlar. beşinci bölüm Çeşitli ve Geçici Hükümler. dört. Kaynakça. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatımızda normlar hiyerarşisi piramidini ele aldığımızda en üstte anayasa bulunmaktadır. Hemen altında milletler arası antlaşmalar, kanun, kanun hükmünde kararname, tüzük ve yönetmelik şeklinde bulunmaktadır. Diğerleri ise yönerge, tebliğ, genelge ve talimat şeklinde devam etmektedir. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatımız, devletin iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin yükümlülüğü anayasadan kaynaklanmaktadır. bin dokuz yüz seksen iki sayılı anayasada iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin konular aşağıdaki maddelerde hükme bağlanmıştır. Madde iki. Sosyal hukuk devleti. Madde beş. Kişinin temel hak ve hürriyeti. Madde on yedi. Yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkı. Madde kırk dokuz. Çalışma hakkı. Madde elli. Yaş, cinsiyet ve güce göre özel korunma. Madde elli altı. Herkesin sağlıklı ve dengeli bir çerçevede yaşama hakkı. Madde altmış. Sosyal güvenlik hakkı. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatı, teşkilatlanma, denetim ve yaptırımlara ilişkin düzenlemeler, işverenin işçiyi gözetme borcuna ilişkin düzenlemeler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. İşverenin işçiyi gözetme borcuna ilişkin düzenlemeler ise teknik önlemler, organizasyon, işin düzenlenmesine ilişkin maddeler olmak üzere üçe ayrılmaktadır. İşin düzenlenmesine ilişkin madde, kadın ve çocukların korunması ve iş sürelerine ilişkin olarak ikiye ayrılmaktadır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri. Madde bir ve iki. Kamu ve özel sektör gözetmeksizin tüm çalışanlar kanun kapsamına alındı. Kapsam, sayı sınırı olmaksızın memur, işçi, işveren, çırak, stajyer ve tüm çalışanlar, kamu ve özel sektöre ait bütün işler ve işyerleri, tarım ve benzeri dahil tüm iş kolları. İstisnalar ise Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet, Afet Müdahale Ekipleri, ev hizmetleri, kendi nam ve hesabına tek başına çalışanlar.
Madde üç. Tanımlar. Çalışan, kendi özel kanunlarındaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel iş yerlerinde istihdam edilen gerçek kişiyi. İşveren, çalışan istihdam eden gerçek veya tüzel kişi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşları, çalışan temsilcisi, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışanı, destek elemanı, asli görevinin yanında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda özel olarak görevlendirilmiş, uygun donanım ve yeterli eğitime sahip kişiyi tanımlamaktadır. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları. Madde üç. Tanımlar. Çalışan temsilcisi, merkez şubemizde Bumin Kaan Bolat oy çoğunluğuyla çalışan temsilcisi seçilmiş ve görevlendirilmesi yapılmıştır. Meydan şubemizde ise Duygunur Demirtürk çalışan temsilcisidir. Destek elemanı, kurtarma, koruma, söndürme, ilk yardım ekibi olmak üzere destek ekipleri kurulmuş ve görevlendirmeleri yapılmıştır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri. Madde dört. İşverenin genel yükümlülükleri. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu oluşturmak. İş Sağlığı ve Güvenliği hizmetleri alınmasını sağlamak. İş güvenliği uzmanı atamak ve iş yeri hekimi atamak. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili koordinasyon sağlamak. İş merkezleri, sanayi bölgeleri, yönetim sorumluluğu. İş kazası ve meslek hastalıklarını bildirmek. Tehlikeli ve çok tehlikeli işler mesleki eğitim aldırmak. Çalışmaktan kaçınma hakkı kullandırmak. Madde beş. İşverenin genel yükümlülükleri. Çalışmaktan kaçınma hakkı kullandırma, işçilerin eğitimi, bilgiyi test etmek ve belgelendirmek, sağlık gözetimi, risklerin değerlendirilmesi, proaktif tedbirler, işçilerin görüşlerinin alınması, işçilerin katılımının sağlanması, işçilerin bilgilendirilmesi ve acil durum planlama ve tahliyeleri yapmak. altı. Bütün iş yerlerinde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, diğer sağlık personeli gibi profesyonellerin görev yapması sağlanacak. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları. Hastanemiz bünyesinde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi görevlendirilmiştir. Merkez şubemizde iş güvenliği uzmanlarımız Güler Yavuz ve Murat Korkmaz'dır. İş yeri hekimimiz Doktor Şenol Koçer'dir. Hastanemiz bünyesinde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi görevlendirilmiştir. Meydan şubemizde iş güvenliği uzmanlarımız Serem Demirkır ve Murat Korkmaz'dır. İş yeri hekimimiz Doktor Şenol Koçer'dir. İş yeri hemşiremiz Sevgi Yanık'tır.
Madde sekiz. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı görevlendirme şartları ve sorumlulukları. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanlarının hak ve yetkileri görevlerini yerine getirmeleri nedeniyle kısıtlanamaz. Bu kişiler görevlerini mesleğin gerektirdiği etik ilkeler ve mesleki bağımsızlık içerisinde yürütürler. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanları görevlendirildikleri iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirleri işverene yazılı olarak bildirir. Bildirilen hususlardan hayati tehlike arz edenlerin işveren tarafından yerine getirilmemesi halinde bu hususu bakanlığın yetkili birimine bildirir. Hizmet sunan kuruluşlar ile iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanları, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesindeki ihmallerden dolayı hizmet sundukları işverene karşı sorumludur. Çalışanın ölümü veya maluliyeti sonuçlanacak şekilde vücut bütünlüğünün bozulmasına neden olan iş kazası veya meslek hastalığının meydana gelmesinde ihmali tespit edilen iş yeri hekimi veya iş güvenliği uzmanının yetki belgesi askıya alınır. Madde dokuz. İş yeri tehlike sınıflarının belirlenmesi. A sınıfı uzmanı çok tehlikeli, B sınıfı uzmanı tehlikeli, C sınıfı uzmanı az tehlikeli yerlere bakmaktadır. dokuz. Hastaneler çok tehlikeli işler kategorisine girmektedir. Madde on. Risk değerlendirmesi, kontrol, ölçüm ve araştırma. İşveren iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapmak veya yaptırmakla yükümlüdür. Risk değerlendirmesi yapılırken aşağıdaki hususlar dikkate alınır. A. Belirli kişilerden etkilenecek çalışanların durumu. B. Kullanılacak iş ekipmanı ile kimyasal madde ve müstahzarların seçimi. C. İş yerinin tertip ve düzeni. Ç. Genç, yaşlı, engelli, gebe veya emziren çalışanlar için özel politika gerektiren gruplar ile kadın çalışanların durumu. Madde on. Risk değerlendirmeleri çalışanların katılımıyla iş güvenliği uzmanlarımızın nezaretinde risk değerlendirme ekibi tarafından gerçekleştirilmektedir. Risk değerlendirmeleri iki yılda bir yenilenmektedir. En son sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinde revize edilmiştir. Madde on bir. Acil durum planları, yangınla mücadele ve ilk yardım çalışmalarının yapılması. Çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarını dikkate alarak meydana gelebilecek acil durumları önceden değerlendirerek, çalışanları ve çalışma çevresini etkilemesi mümkün ve muhtemel acil durumları belirler ve bunların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirleri alır. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on bir, acil durum planları, yangınla mücadele ve ilk yardım çalışmalarının yapılması, mevzuata göre bu kapsamda aşağıdaki faaliyetler yapılmıştır. Hastane afet planı, acil durum ekip üyeleri eğitimleri, tahliye kaçış tatbikatları, yangın söndürme tatbikatları, sertifikalı destek ekibi eğitimi.
Madde on bir. Hastane Afet Planı. Kalite Koordinatörümüz ve H A P Hazırlama Komisyonumuz tarafından her yıl Hastane Afet Planı hazırlanmakta ve İl Sağlık Müdürlüğü onayından sonra güncellenmektedir. H A P Başkanı Merkez Şubemiz için Başhekim Alparslan Tuhta'dır. H A P Başkanı Meydan Şubemiz için Başhekim Ahmet Muhlis Korur'dur. Madde on bir. B. Acil durum ekip üyeleri, ilk yardım ekibi otuz dokuz kişi, koruma ekibi yirmi kişi, söndürme ekibi yirmi sekiz kişi, kurtarma yirmi beş kişi olarak görevlendirilmiştir. Ekipler personel değişikliğinde revize edilmekte ve personellere duyurulmaktadır. Ekip listeleri yangın dolaplarının içinde bulunmaktadır. C. Tahliye kaçış tatbikatları. Her yıl tahliye tatbikatları Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Nezaretinde yapılmaktadır. Tatbikatlara kalite direktörümüz ve iş güvenliği uzmanlarımız nezaret etmektedir. Tatbikatlar tutanak tutularak kayıt altına alınmaktadır. D. Yangın söndürme tatbikatları. Her yıl tahliye tatbikatları Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi nezaretinde yapılmaktadır. Tatbikatları kalite direktörümüz ve iş güvenliği uzmanlarımız nezaret etmektedir. Tatbikatlar tutanak tutularak kayıt altına alınmaktadır. E. Sertifikalı destek ekibi eğitimi. Söndürme ekibinden on üç personel Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi'nden temel itfaiye eri eğitimi almıştır. Eğitime katılanlar temel itfaiye eri belgesi düzenlenmiştir. İlk yardım ekibi A T T ve sağlık personellerinden seçilmiştir. Madde on iki. Tahliye planının hazırlanması. bir. Ciddi, yakın ve önlenemeyen tehlikenin meydana gelmesi durumunda işveren, A. Çalışanların işi bırakarak derhal çalışma yerlerinden ayrılıp güvenli bir yere gidebilmeleri için önceden gerekli düzenlemeleri yapar ve çalışanlara gerekli talimatları verir. B. Durumun devam etmesi halinde zorunluluk olmadıkça gerekli donanıma sahip ve özel olarak görevlendirilenler dışındaki çalışanlardan işlerine devam etmelerini isteyemez. iki. İşveren, çalışanların kendileri veya diğer kişilerin güvenliği için ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşılaştıkları ve amirine hemen haber veremedikleri durumlarda istenmeyen sonuçların önlenmesi için bilgileri ve mevcut teknik donanımları çerçevesinde müdahale edebilmelerine imkan sağlar. Böyle bir durumda çalışanlar ihmal veya dikkatsizlik davranışları olmadıkça yaptıkları müdahaleden dolayı sorumlu tutulamaz. Madde on iki. Büyük Anadolu Hastaneleri tahliye planları iş güvenliği uzmanlarımız tarafından hazırlanmış ve birimlere eğitimleri verilmiştir. Acil durum krokilerimiz hazırlanmış ve katlara asılmıştır. Madde on üç. Çalışmaktan kaçınma hakkı. Ciddi ve yakın tehlike ile karşı karşıya kalan çalışanlar kurula, kurulun bulunmadığı iş yerlerinde ise işverene başvurarak durumun tespit edilmesini ve gerekli tedbirlerin alınmasına karar verilmesini talep edebilir. Kurul acilen toplanarak işveren ise derhal kararını verir ve durumu tutanakla tespit eder. Karar çalışana ve çalışan temsilcisine yazılı olarak bildirilir.
Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on üç Çalışmaktan kaçınma hakkı. Çalışan ciddi veya ciddiye yakın tehlikeyle karşı karşıya kaldığında çalışmaktan kaçınma hakkını kullanabilir. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri madde on dört. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimlerinin yapılması. İşveren, yetkili sağlık hizmetleri sunucusu, diğer sağlık personeli, iş yeri hekimi, sağlık hizmeti sunucusu, aile hekimi, poliklinik, tıp merkezi, özel hastane. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on dört İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimlerinin yapılması. Hastanemizde bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kayıtları tutulmaktadır. İnsan kaynakları iş kazalarını kaza gününde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunur. İş yeri hekimi tarafından bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren üç iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunur. İş yeri hekimi meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Madde on beş. Sağlık gözetimi. Çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik risklerine dikkate alarak sağlık gözetimine tabi tutulmalarını sağlar. Aşağıdaki hallerde çalışanların sağlık muayenelerinin yapılmasını sağlamak zorundadır. bir. İşe girişlerinde. iki. İş değişikliğinde. üç. İş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırılmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde. dört. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliği ile iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on beş. Sağlık gözetimi. Hastanemiz bünyesinde çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik risklerine dikkate alarak sağlık gözetimine tabi tutulmaları sağlanmıştır. bir. İşe girişlerinde. iki. İş değişikliğinde. üç. İş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaşmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde. dört. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğine göre yılda bir kere çalışanlar sağlık muayenelerini yaptırmak zorundadırlar. Sağlık taraması takibi iş yeri hekimi ve enfeksiyon hemşiremiz tarafından yapılmaktadır. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet işverence karşılanmakta, çalışana yansıtılmamaktadır. Sağlık muayenesi yaptırılan çalışanın sağlık bilgileri üçüncü şahıslarla paylaşılamaz ve gizli tutulur. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri madde on altı. Çalışanların bilgilendirilmesi. İşveren tüm çalışanlarını iş sağlığı ve güvenliği ile çalışma hayatına dair hak ve sorumlulukları hakkında bilgilendirir.
Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on altı. Çalışanların bilgilendirilmesi. Hastanelerimizde işveren, çalışanları ve çalışan temsilcilerine A. İş yerinde karşılaşabilecek sağlık ve güvenlik riskleri, koruyucu ve önleyici tedbirler, B. Kendileri ile ilgili yasal hak ve sorumluluklar, C. İlk yardım, olağan dışı durumlar, afetler ve yangınla mücadele ve tahliye işleri konusunda görevlendirilen kişiler konularda bilgilendirilir. Bilgilendirmeler, toplantılar, eğitimler şeklinde olabildiği gibi Bizmet üzerinden ve mail olarak da yapılmaktadır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri madde on yedi. Çalışanların eğitimi. İşveren, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini almasını sağlar. Bu eğitim özellikle işe başlamadan önce, çalışma yeri ve iş değişikliğinde, iş ekipmanının değişmesi halinde veya yeni teknoloji uygulanması halinde verilir. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on yedi. Çalışanların eğitimi. İşe başlamadan önce, çalışma yeri ve iş değişikliğinde, iş ekipmanının değişmesi halinde veya yeni teknoloji uygulanmasında personellerimize eğitim verilir. Eğitimler yılda bir kere tekrarlanır. Çalışan temsilcisi özel olarak eğitilir. Mesleki eğitim alma zorunluluğu bulunan işlerde mesleki eğitim aldığını belgelemeyenler çalıştırılamaz. İş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan çalışana işe başlamadan önce söz konusu kazanın veya meslek hastalığının sebepleri, korunma yolları ve güvenli çalışma yöntemleri ile ilgili ilave eğitim verilir. Ayrıca herhangi bir sebeple altı aydan fazla süreyle işten uzak kalanlara tekrar işe başlatılmadan önce bilgi yenileme eğitimi verilir. üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri madde on sekiz. Çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımının sağlanması. İşveren, çalışanların iş yerindeki iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerine aktif katılım sağlayacak. Eğitim, görüşlerin alınması, katılımların sağlanması ve te- temsil edilme. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde on sekiz. Çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımın sağlanması. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konularda tehlike belirleme, anketlerle çalışanların görüşleri alınmaktadır. Çalışan temsilcilerimiz çalışan görüşlerini kurul toplantılarında paylaşmaktadır. Yeni teknolojilerin uygulanmasında, seçilecek iş ekipmanında ilgili birimin çalışanların görüşleri alınır. Risk değerlendirmesi yapılır, alınması gereken koruyucu ve önleyici tedbirler ve kullanılması gereken koruyucu donanım ve ekipmanlar belirlenir. Madde on dokuz. Çalışanların yükümlülükleri. Çalışanlar iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili aldıkları eğitim ve işverenin bu konudaki talimatları doğrultusunda kendilerinin ve hareketlerinden veya yaptıkları işten etkilenen diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle yükümlüdür.
Anadolu Hastaneleri uygulamaları. Madde on dokuz. Çalışanların yükümlülükleri. Çalışanlar kendisinin ve çalışma arkadaşlarının sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle yükümlü olduklarını içeren iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitimler almaktadırlar. Hastanedeki makine, cihaz, araç, gereç, tehlikeli madde, taşıma ekipmanı ve diğer tüm ara-, üretim araçlarını kurallara uygun şekilde kullanmak, bunların güvenlik donanımlarını doğru olarak kullanmak, keyfi olarak çıkarmamak ve değiştirmemek, kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımı doğru kullanmak ve korumak konularında eğitim almakta ve birim amirleri, iş güvenliği uzmanlarımız, kalite direktörlerimiz tarafından da denetlenmektedirler. Hastanedeki makine, cihaz, araç, gereç, tesis ve binalarda sağlık ve güvenlik yönünden ciddi ve yakın bir tehlike ile karşılaştıklarında ve koruma tedbirlerinde bir eksiklik gördüklerinde birim amirlerine veya işverene derhal haber verir. Kendi görev alanında iş sağlığı ve güvenliğin sağlanması için işveren ve çalışma, çalışan temsilcisi ile işbirliği yapılır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri madde yirmi. Çalışan temsilcilerinin belirlenmesi. iki ile elli arasında çalışan bulan iş yerlerinde bir, elli bir ile yüz arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde iki, yüz bir ile beş yüz arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde üç, beş yüz bir ile bin arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde dört, bin bir ile iki bin arasında çalışanı bulunan iş yerlerinde beş, iki bin bir ve üzeri çalışanları bulunan iş yerlerinde altı kişi bulunmalıdır. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları. Madde yirmi. Çalışan temsilcilerin belirlenmesi. Özel Samsun Büyük Anadolu Hastanesi çalışan temsilcisi seçimleri için sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi bir ve on iki sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak aday başvuruları alınmış ve altı aday başvurmuştur. on yedi sıfır iki iki bin yirmi bir ve yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak seçimler gerçekleştirilmiştir. Çalışan se-, temsilcisi seçiminde toplam üç yüz on beş çalışanımız oy kullanmıştır. Bumin Kaan Bolat seksen iki oy alarak İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na çalışan temsilcisi olarak seçilmiştir. Hastanemizde altı adet çalışan temsilcisi bulunmaktadır. Özel Samsun Büyük Anadolu Meydan Hastanesi'nde çalışan temsilcisi seçimleri için sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi bir ve on iki sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak aday başvuruları alınmış ve beş aday başvurmuştur. on yedi sıfır iki iki bin yirmi bir ve yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak seçimler gerçekleştirilmiştir. Çalışan temsilcisi seçiminde toplam iki yüz altmış yedi çalışanımız oy kullanmıştır. Duygunur Demirtürk kırk dokuz oy alarak İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na çalışan temsilcisi olarak seçilmiştir. Hastanemizde beş adet çalışan temsilcisi bulunmaktadır.
Madde yirmi iki. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun oluşturulması. elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu altı aydan fazla süren işlerin yapıldığı tüm işyerlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu oluşturulmalıdır. İşverenin yükümlülükleri: Kurul kararlarının uygulanması, aynı çalışma alanındaki diğer işverenlerin bilgilendirilmesi, alt işverenin katılacağı kurulun koordine edilmesi. Büyük Anadolu Hastaneleri uygulamaları madde yirmi iki. İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nun oluşturulması. Hastanelerimizde İş Sağlığı ve Kurulu iki bin on üç yılında oluşturulmuştur. Kurulumuz her ay işveren vekilimiz başkanlığında toplanmaktadır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdikleri. Madde yirmi üç. İş Sağlığı Güvenliği Koordinasyonu. Birden fazla işverenin olduğu yerlerde iş sağlığı ve güvenliği konusunda koordinasyon sağlanacak. Aynı çalışma alanını paylaşan iş yerlerinde işverenler tarafından birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezleri, iş hanları, sanayi bölgeleri veya siteleri gibi yerlerde yönetim tarafından sağlanır. Madde yirmi beş. İşin durdurulması. İş yerindeki bina ve eklentilerde, çalışma, yöntem ve şekillerinde veya iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan bir husus tespit edildiğinde bu tehlike giderilinceye kadar hayati tehlikenin niteliği ve bu tehlikeden doğabilecek riskin etkileyebileceği alan ile çalışanlar dikkate alınarak iş yeri, iş yerinin bir bölümünde veya tamamında iş durdurulur. Ayrıca çok tehlikeli sınıfta yer alan maden, metal ve yapı işleri ile tehlikeli kimyasallarla çalışılan işlerin yapıldığı veya büyük endüstriyel kazaların olabileceği iş yerlerinde risk değerlendirilmesi yapılmamış olması durumunda iş durdurulur. İşveren, işin durdurulması sebebiyle işsiz kalan çalışanlara ücretlerini ödemekle veya ücretlerine bir düşüklük olmamak üzere meslek veya durumlarına göre başka bir iş vermekle yükümlüdür. yirmi altı. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre iki bin yirmi iki yılı için caydırıcı para cezaları. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi görevlendirmemek her yükümlülük ve her ay için elli iki bin üç yüz on yedi T L. İş yeri hekimini ve iş güvenliği uzmanının mesleki bağımsızlıklarını engellemek, iş yeri sağlık ve güvenlik birimini kurmamak, her ihlal için ayrı ayrı on beş bin altı yüz yetmiş iki T L. İş kazası veya meslek hastalığını bildirmemek yirmi bin sekiz yüz doksan sekiz T L, risk değerlendirmesi yapmamak veya yaptırmamak her ay için kırk yedi bin yetmiş altı T L, acil durumları belirlememek, acil durumlar için tedbir almamak, acil durum planlarını hazırlamamak, destek elemanı görevlendirmemek, araç gereç sağlamamak, acil durumlarda iş yeri dışındaki kuruluşla irtibat sağlayacak düzenlemeyi yapmamak her ay için on bin dört yüz otuz yedi T L'dir.
Çalışanlara sağlık gözetimi yaptırmamak veya tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacaklar için sağlık raporu almamak her çalışan için üç bin dört yüz yetmiş dokuz T L. Çalışanların eğitimi yükümlülükleri yerine getirmemek her çalışan için bin dört yüz sekiz T L. İş yerinin değişik bölümlerinde riskler ve çalışan sayılarına göre çalışan temsilcileri görevlendirmemek madde yirmi on bin dört yüz otuz yedi T L. elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve altı aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nu oluşturmamak madde yirmi iki yirmi bin sekiz yüz doksan sekiz T L. Kaynakça, Mevzuat, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sayfası, İSGÜM sayfası ve ÇASGEM'in sayfası. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.